HazretiÜzeyir, müfessirlerin anlattıklarına göre Allah Teala Buhtün Nasr'ı da helak etti. Fakat o zamana kadar Üzeyir aleyhisselam Tevrat için gece gündüz ağlardı. Hatta bu ıstırap ile halktan uzaklaşmıştı. Bir gün adamın biri Hazreti Uzeyr'e, "Niçin ağlıyorsun?" diye sordu. Üzeyir aleyhisselam, "Tevrat için ağlıyorum, zira onu yaktılar," dedi. Adam, "Tevrat'a sahip olmak ister misin?" dedi. Üzeyir aleyhisselam, "Elbet isterim," dedi. Adam, "Git elbiseni temizle ve oruca niyet et, yarın yine burada buluşalım," dedi. Üzeyir aleyhisselam söylenenleri yerine getirdi ve ertesi gün aynı yere geldi. Az sonra da aynı adam elinde bir çanak su ile çıka geldi. Bu gelen Allah tarafından gönderilmiş bir melek idi. Üzeyir aleyhisselam bu çanaktaki sudan içince Tevrat'ın bütün ayetlerini ve surelerini hatırladı. Bunun üzerine Üzeyir aleyhisselam hemen geri dönerek İsrailoğullarını Hakk'a davet etmeye başladı. Bundan sonra halk Üzeyir aleyhisselamı sevdi. Öyle ki Üzeyir aleyhisselama Allah'ın oğludur diyecek kadar ileri gittiler. İbni Abbas radıyallahu anh'ın anlattığına göre Buhtün Nasr helak olup Üzeyir aleyhisselam peygamber olarak geldiğinde bir ağacın altına oturdu ve merkebini de ağacın dalına bağladı. Memleketin tamamen harap olduğunu görünce, harap olmuş bu memleket yeniden nasıl ihya ve imar edilir diye düşündü. Yani bu hiç imar olur mu demek istedi. Yok olup giden bir şeyin yeniden nasıl ihya ve imar edildiğini kendisine göstermek ve hatta kendisinde tatbik etmek üzere Allah Teala Üzeyir aleyhisselamı öldürdü. HazretiÜzeyir 100 yıl ölü olarak yattı. Sonra Allah Teala onu diriltti. HazretiÜzeyir, "Ne kadar yattın?" diye bir ses duydu. "Ya bir ya da yarım gün yatmış olabilirim," diye cevap verdi. Allah Teala, "Belki 100 yıl yattın, merkebine bak," buyurdu. Üzeyir aleyhisselam baktı ki merkebi ölmüş, etleri çürüyüp kemikleri birbirinden ayrılmış. Bu arada yine bir ses, "Ey kemikler, bir araya gelin," dedi. Hemen kemikler toplandı, etler bitti, deri teşekkül etti, canlandı ve eskisi gibi bir merkep olarak meydana geldi. Allah Teala Üzeyir aleyhisselama Tevrat'ın tamamını öğretti ve onu peygamber olarak gönderdi. HazretiÜzeyir, "Allah'ım, hayrı da şerri de yaratan sen olduğun halde kötülük işleyene niçin ceza verirsin?" dedi. Allah Teala, "Bu sözünü hemen geri almazsan seni peygamberlikten uzaklaştırırım. Ey Üzeyir, sen günahın küçüklüğüne değil, onun kime karşı yapıldığına bak. Rızkın azlığına değil, onu sana verene bak. Karşılaştığın sıkıntılar sebebiyle kimseye şikayette bulunma. Bu gibi şeylerden şikayetçi olursan ben de senin isyanını meleklere bildiririm," buyurdu. Sonra Üzeyir aleyhisselam da ahirete göç etti.